Merhabalar, hoş geldiniz sevgili dostlarım. Sefalar getirdiniz. Koç burcuna özel Mayıs ayı bakımı yapıyoruz. Bakalım Mayıs ayındaki gelişmeleriniz hangi yönde olacak? Koç ve yükselen koçlar, tabii ki Ay burcu koç olan dostlarımız da dinleyebilir. Evet, şöyle bir kahve falıyla başlayalım. Şöyle gösterelim. Belirginleşen bir süreç var. Öncelikle onu söyleyeyim. Aslında sizin için hani rutin olan, can sıkan şeyler her neyse o noktada sanki değişime uğrayacak bir şey var. Bunu söyleyelim. Burada bir değişiklik yaşayacağınızı anlatan bir kart, pardon, bir damlam var. Şimdi şöyle bir bakalım. Sevgili dostlarım, şurayı görüyor musunuz? 40 ayak çıktı. 40 tane ayağı var gibi. Her yere ulaşan, her yerde eli kolu olan ve maddesel anlamda hani söz sahibi olan bir insan var. Eğer bu sizseniz, yani lider konumunda bir işiniz varsa ya da bir şeyleri yönetme gücüne sahipseniz, hani bu sanki birazcık çok fazla seyahat etme, bir yerlere gitme, başka kimselerle veya başka durumlar için bağlantı kurmayı anlatır. Ve ilişkiniz hangi yöndeyse artık burada güçlü temeller üzerine oturtarak o ilişkiyi ayakta tutma çaban çok yüksek. Yani sarsılmalar falan, ben artık o bölümü geçtim çünkü burada yapıştığınız bir değnek de var. 40 ayak üzerinde yürüyor, görebiliyor musunuz? Güçlü tutumlar sergilemek. Akılcı tutumlar sergilemek. Böyle bir şey var. Yani şu tarafa baktığım zaman seçtiğiniz yol hep aynı, gittiğiniz yer hep aynı gibi. Yani gittiğiniz yer derken hedefiniz aynı, istediğiniz şey aynı gibi. Yani burada gerçekçi bir tavrınız var. Bu da sizi sanki sistemli hareket etmeye yöneltiyor gibi. Böylece hani <clears throat> istediğiniz şeyleri çarçabuk elde edeceğinizi düşündüm. Yani çok realist olabilirsiniz. Hani belki rutinlikten de bahsettik ya, birazcık hayal gücünüzü de harekete geçirirseniz belki daha yaratıcı çözümler, daha yaratıcı bir süreç yaşayacak olabilirsiniz. Şimdi siz hareket etme planı var yine aşağıda. Arkada bir motosiklet çıktı. Tabii böyle bir şey de almak istiyor olabilirsiniz ama iki tekerlekli bir şey diyelim. Bu canlılık isteği hayatınızda, bu hareketlilik isteği.
durumunuzdan bahsediyor. Önünüzde bakın bir kupa var. Kupanın içinden çıkan bir tane çiçek var. Yani sen eğer hani kararsız tavrını bir kenara bırakıp net şekilde hareket edersen ve hani o akılcı tutumlarınızı anlattık ya, yorumladık ya, onu burada da sürdürürsen başlangıç aşamalı bir şey. Sanki bu ödül veya işte bir kazanç, bunu alacaksınız diye düşündüm. Evet, şöyle bakıyoruz. Yarım kalan bir mesele var. Bakın buraya kadar uzattığınız bir şey var. Üzerinde tabii kısmetleriniz fazla ama karşıda bir şeye ulaşmak istiyorsunuz. Bunun için eksik kalan şeyler var. Görebiliyor musunuz? Karşıdaki bir yola, bir yere, bu memleket olur, başka bir yer olur, başka belki bir iş ortamına geçmek istiyorsun ama uzattığınız çubuk kısa kalıyor gibi. Buraya kadar ulaşmamış. Demek ki eksikliğini duyduğunuz bir takım olaylar var, bir takım kimseler var. Maddesel belki, manen belki, bilemiyorum, eksikliklerden dolayı. Bakın şu süreç tamamlanamıyor gibi. Yani buradaki bir şeyden dolayı kendinizi çarçabuk toparlayamama enerjisi de var. Ama o istediğiniz yola ben bir kişinin desteğiyle, yani bu bir yolsa, bu senin istediğin bir şeyse, yani maddi, manevi, duygusal fark etmez. Bakın buraya çok az bir şey kalmış. O açığınızı kapatmak için bir kişiden destek alacağınızı düşündüm. <clears throat> Kalbinizde şu harfler çıktı. C, E, S, T, Z, I, N harfleri çıktı. Eğer şöyle bir şey söyleyeyim. Yani bir ilişkide siz otoriter ruhlu çıktınız ama sanki karşı tarafta aynı enerjiyi yansıttığı için bazen uyumlanamıyor gibisiniz. Küs kırgın olabilirsiniz. O sürecin toparlanması için eğer harfler buysa kalbinizdeki insanın sizinle yakınlaşma süreci başlayacak diye düşündüm. Yani gereken neyse bunu yapmaya çalışacak veya siz gerekeni yapmaya çalışacaksınız diye düşündüm. Çok fazla burada şöyle baktığım zaman kalpsel bir mücadele var gerçekten. Her ne kadar böyle akılcı tutumlardan, mantıklı tavırlardan bahsettik ama kalbin alt tabanına baktığım zaman duygusal olarak üstlendiğin rol ya da ilişkinde üstlendiğin rol çok fazla. Yani en çok belki yükü sen çekiyor, en çok ağırlığı sen alıyor gibisin. Böyle de bir durumunuz var. Bunu da söyleyelim. Ama işte şurada eksik kalan yer vardı ya. Bunu tamamıyla Deneyimli, bilgili ve başarılı birinden gelecek yardımla birlikte o açığınızı kapatacaksınız. Yani baba olur, koca olur, olumlu etkileri, pozitif yaklaşımları olan bir insan, hayatınızda sık sık size yardım eden bir insan gibi geldi. Ve zaten şuradaki 40 ayak yorumladık ama üzerine bakın sizin yaslanmanız hali de var. Bir başka şekilde yorumlayacak olursak. Bakın sırtınızı bu 40 ayağa dayamışsınız. Bir şeyler için kendinizi güvenilir bir ortamda tutuyorsunuz. Daha güvende tutuyorsunuz veya böyle bir ihtiyacınız var. İşleri de sanki bir başka kişiyi bir başka şekilde yöneterek süreci kontrol ediyor gibisiniz. Öyle hissettim. Yani bu ev ortamındaki bir durum için de geçerli. İş ortamındaki bir durum için de geçerli. Sırtınızı o kırk ayağa dayamanız, onun hareket halinde olması, sizin dimdik halde olmanız bu anlama geliyor. Niyetler tutulduysa. Bakalım şöyle. Çok güzel süzülüşleriniz var. Burada da içini aratmayacak bir görüntü çıktı. Yine bir küçücük kırk ayak tutunmuş. Demek ki dışsal süreçleriniz içinde siz bir kişiyi yönlendiriyor olabilirsiniz. Yani hani şunu şöyle yap ya da işte şurada şöyle yapmalısın vesaire. Tabii yine böyle yetki sahibi de olabilirsiniz. Yönetici pozisyonunda da olabilirsiniz veya bu pozisyona geçmek için uğraşılarınız var. Birleşme enerjisi burada doğdu. Ailevi bir mutlulukla alakalı diye düşündüm ben aslında bu birleşme sürecini. Şöyle birazcık akıtalım. Çok güzel bir enerji. Evet, burada sevindirici güzel bir olayın hane halkıyla kutlanması. Bakın herkes toplanmış. Yani bir durumuna seyirci kalmayacak insanlar da var. Sana destek olacak insanlar da var. Bunu da söyleyelim. Bakın grup şeklinde. Belki bir yere gitme faaliyetiniz, bir süreci kontrol etme faaliyetiniz var. Ama burada dediğimiz gibi sevindirici bir habere kutlamak için bir araya gelen insanlar var. Yani birazcık böyle o havayı verdi ama şöyle bir şey de olabilir. Belki bir miras paylaşımı için dış çevreden, yani işte biri A şehrinden gelecek, biri B şehrinden gelecek. Bir yerde buluşulacak ve bunlar konuşulacak diye de hissettim. Mayıs ayı enerjileri böyle gibi sanki biraz. Haydi bakalım.
Hemen şöyle bir eril dişil alalım aklınızdaki, gönlünüzdeki kişi için. <clears throat> Bakalım hangi enerjide olacak. Hemen diğer destemden de seçeyim. Atan kartlarımı alıyorum. Ve toy bir erkek, toy bir bayan geldi. İki kişinin yaptığı bir evlilik var olabilir. Hani genç yaşta evlenmenin vermiş olduğu sıkıntılarla halen şu an uğraşıyor olabilirsin. Onun haricinde yine genç bir çift evlenecek olarak çıktı. Bakın böyle çoluğa çocuğa karışmak vardır ya. Ama yine de şöyle bir şey de yapmıştık, hatırlıyor musunuz? Dış hanesinde baktığımız zaman dış tarafında sanki birileri bir yerlerden gelmiş de böyle bir paylaşım yapılacak diye düşündürdü oradaki görüntüler. Böyle olabilir. Onun haricinde hane halkı bir şeyi kutluyor bakın. Yine iki yerde de aynı görüntü çıktı. Ve alt tabanındaki görüntüyü de biz ona benzetmiştik. Böyle bir durumunuz var. Bir şeyler kutlanacak. O kutlanılan şeyler maddesel paylaşımlarla alakalı süreçlerden bahsediyor gibi. Çünkü bir hazine adası geldi. Böyle parlayan bir şey demiş. Parlayan her şey demiş. Parasal bir döngü içine giriyorsunuz. Hızlanan bir yapı var. Yani açıkçası şöyle bir şey de var. Güç ve kuvvet anlamını taşıyan kartlarımız var. Burayı şimdi birazdan yorumlayacağım.
Şimdi tabii ki sizden eksilen şeyler var ve kayıp yaşıyor olmanız, yani bir şeyleri, belki fırsatları kaybetmeniz, belki bir şeyleri değerlendirememeniz vesaire, belki duygusal. Bakın kupalarınızın devrilmesine neden olmuş, kayıp olarak gördüğünüz bir durum var. İki tane kupanız arkanızda ve siz çeşit çeşit başarılar kazanmış olarak çıktınız. Yani evet, sadece pişmanlık enerjisi o kaybettiğin şeyler için var. Burada bunlar için var ama yerine konulabilecek, bakın size sunulan şeyler var. O kayıplarınızı çarçabuk telafi edebileceğiniz bir Mayıs ayı geliyor. Tekrardan bakın bir kupa uzatılmış. Yani oradaki kaybınızı, oradaki işte yıkık dökük olan her neyse onları çarçabuk toparlamanız için size fırsatlar gelecek. Ve bu fırsatları değerlendirmeniz gerekecek diye düşündüm. Ama tek bir şeyde ısrarcı olma haliniz var burada. Yani ille de o olsun, ille de şu iş olsun tarzında bir düşünceye sahip olduğunuz için gelen şeyleri beğenmiyorsunuz. Fırsatları, durumları, kişileri. Bu tavrınızı bir kenara koymalısınız ve bu şekilde hayatınızı dengeye getirmelisiniz diyen kartım var. Ilımlı yaklaşman gerekiyor bazı şeylere. Evet, <clears throat> içinde böyle bir panter gücü yatıyor gibi, böyle bir kaplan gibi de geldi, bir aslan kartı da geldi. Tabii yine sevgili dostlarım, şu kartla birlikte bir şeylerin çoğalacağı anlamını taşıyor. Özellikle parasal bir çoğalma var. Ve hayatınıza güçlü duygular giriyor. Onun haricinde Aslan burcu olan biriyle ya da <clears throat> yine sizin gibi ateş grubu olan biriyle, Koç, Aslan, Yay, bir anlaşma, bir ortaklık yapıp bir mesafe kat edecek olabilirsiniz. Ve biz orada deneyimli, bilgili ve başarılı birinin sizin hayatınızda olumlu etkileri olacağını söylemiştik. Öyle bir yorum yapmıştık, öyle hatırlıyorum. Ve böylece dedik ki bakın şurada zaten bir durum vardı. Şu kadar bir eksiğin var. Ulaşamadığın, halledemediğin, tıkanıklık yaşadığın bir konunu böyle bir insan halledecek, yardımcı olacak ve siz de o aradaki mesafeyi aşacaksınız. Yani uzanmak var, gitmek var, yapmak eylemi var. Ya da işte bir sözle bir başka şekilde Kendini daha farklı ve güçlü hissetmek var. Yani bir konuşmadan sonra belki. Cesaret toplamak var. Böyle de bir durumu söylüyor. Bir baba figürü üzerinde durduk ama yine de bir bayan, bir anne, deneyimli bir insan dediğimiz gibi. Baba ya da koca dedik ama deneyimli bir bayan da olabilir. Böyle bir durum. Şimdi bakıyoruz. Topraktan gelecek güzel bir bolluk, bereket var. Yani bu işte arazidir, bağdır, bahçedir, satılması gereken bir yerdir. Belki ekilmesi gereken, mahsul alınması gereken bir yerdir. Ya da buraların kıymetlenmesi. Böyle de bir durumu anlatan kartlarım çıktı. Değişimleri hazır olarak çıktı. Zaten uzun zamandan beri böyle bir değişim istiyor. Bazı rutinlerden sıkıldığınızı anlatmaya, yorumlamaya çalıştık. Özellikle dış sürecini böyle fincanı kaldırırken böyle bir durumdan bahsetmiştik. Onlardan çıkılıyor. Bakın burada hazır diye bir kart geldi. Yani güçlü değişimler istiyorsun. İnandığın yolda farklı şekilde sana sunulmasını istediğin şeyler var. Yani o inançlarını kırmadan, eskitmeden, bozmadan, o inançlarınızın değerini yitirmeden artık çabalarınızın sonuç gösterdiğini, yani sonuç göstermesini istiyorsunuz. Ve hani yıpratıcı şeylerin ortadan kalkmasını diliyorsunuz. Böyle bir şey geldi. Yalnız kalmaya ihtiyacım var kartı. Şimdi şöyle baktığımız zaman karşı tarafın enerjisi bu şekilde geldi. Ve onu yalnızlığa iten sebep neyse seni de yalnızlaştıran o sebep gibi. Ama pişmanlıklar var. Evet, duygusal bir şeyler, yani evet şöyle bir şey dedik, yani mantık, akıl dedik ama yani bu duygusal olarak hiçbir şey hissetmediğin veya karşı tarafın hissetmediği anlamına gelmiyor. Çok mantıklı duygusallıklar var ben buraya baktığım zaman. Ve kendinizi onsuz ya da o sizsiz ölü gibi hissediyor. Bu enerji çok geçmeden bu iki insanın üzerinden atılacak diye düşündüm. Yani başlangıçlar var. Aynı kişiyle aklınızdaki kişi için dinlediğiniz için şöyle söyleyeyim. O yalnız kalma enerjisi ihtiyacı geçecek. Böyle bir durum var. Aynen böyle çıktı. Yani o gittiği yollardan şöyle bir de U dönüşü olacak gibi. Evet sevgili dostlarım, sizler için yorumumu yaptım. Tabii ki neşeli, keyifli, mutlu, sağlıklı kalın. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.